Tavşik. Bir dakika, şu sesi kısmalıyım. Evet, herkese selam. Ben Tavşik ve bugün yine oyun videosu yok. Çünkü geçenki attığım videoda açamamıştım. Bana 24 saat daha beklememi söylemişti YouTube. Ona baktığımda. O yüzden artık ya bugün ya da yarın açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani şöyle diyebilirim. Şöyle bir şey oldu. Bakın şimdi ben hazırladım her şeyi. Videoyu çektim, attım. Ondan sonra YouTube'a girdim, böyle bir baktım. Ondan sonra şey dedi bana böyle, hatta yanımda Pengu gücü de vardı. Bu arada sesimi yükseltiyorum çünkü o kadar iyi gelmiyor bazen ses. Ondan sonra bakmıştık, Pengu gücüyle açacaktık canlı yayını. Ama öyle olmayınca bana 24 saat daha bekle deyince ben de bekledim. 51 abone oldum. Herkes için teşekkürler. O videodan bir abone kazanmışım. Kim abone olduysa bana onu yani kalplerle sevgiliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz bu arada ve bay bay. Ya bu da olmadı ya. Arkadaşlar video olmadı değil. Şöyle atlıyorum böyle backrooms'a gitme şeyi deniyorum. O olmadı. Hadi kendinize iyi bakın. Bye bye.